Uzman Çavuş Ferhat Aydemir. Sol. Jandarma uzman çavuş Ersin Uslu. Çavuş Ahmet Kara.
Ahmet bayramımız mübarek olsun.
Uzman Çavuş Enes Sur.
Enes bayramı mübarek olsun.
Sol. Jandarma uzman çavuş Orhan Keskin.
İçerisinde bayramla veda etsinler, sevdiklerine kavuşsunlar. Özverili bir görev ifade ediyorsunuz. Fedakarca çalışıyorsunuz. Muş'ta da tüm vatandaşlar. Bayramımız mübarek olsun, hayırlı olsun.
Efendim çekiyorum.
Eyvallah. Hep beraber sağlıkla, huzurla Ramazan Bayramı'na kavuştuk. Tüm vatandaşlarımızın, başta Muşlu hemşehrilerimiz olmak üzere, tüm İslam aleminin bayramını bu vesileyle sizlerin vasıtasıyla bir kez daha tebrik ediyorum. Bayramda vatandaşlarımızın huzur ve güven içerisinde bayramları idrak etmeleri noktasında gereken her türlü güvenlik tedbirlerini almış bulunmaktayız. İlimiz bayram tatilinde uzun olması münasebetiyle yoğun bir misafir kabul etti. Allah'a çok şükür çok ciddi bir trafik kazamızda, ölümlü bir kazamızda şu ana kadar da olmadı. İnşallah bayramın ruhuna uygun bir şekilde yardımlaşmayı, büyüklerimizin elini öpmeyi, hastaları ziyaret etmeyi, komşularımız varsa onları ziyaret etmeyi, küskünler varsa onları barıştırmayı ihmal etmeyelim. Bayramı bayram gibi yaşayalım. Vatandaşlarımızı rahat ve huzur noktasında cansiperhane bir şekilde fedakarca görev yapan arkadaşlarımızı da ihmal etmedik. 112'deki arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Jandarma kontrol noktasındaki arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Emniyet kontrol noktasındaki arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Onların da bayramlarını tebrik ettik.